Pınar, Asena, Yağmur ve Meryem. Bu haftaki düellonun isimleri bunlar oldu. Peki ama kim veda edecek? Türkiye'yi şok eden o erken veda. Hiç kimse beklemiyordu. Bakın Survivor'da bu hafta kim elenmiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda ortalık bayağı bir karışık. Bu da aslında Birleşme Partisi'ne doğru giderken yaşanabilecek şeyler. Çünkü Birleşme Partisi ile birlikte bir takım karışıklığı söz konusu. Ve Survivor'a yakın olan isimler Birleşme Partisi'nden sonra takımların karışacağını ve değişeceğini söylüyor. Arkadaşım sen takımların karışmasını istiyor musun? Yeni bir rekabet gelmeli mi? Yoksa böyle iyi mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bu düelloda bazı sıkıntılı anlara şahitlik ettik. Çünkü Hikmet sırf Asena elensin diye rakiplerine sürekli olarak çok sert bir şekilde baskı yaptı. Ve Asena'yı çıldırttı. Bu da ikili arasındaki gerginliğin dozunu sürekli olarak arttırdı. Bazı Survivor severler bunun gayet normal olduğunu, aralarının bozuk olduğu için Hikmet'in bunu yapmasının normal olduğunu söylerken bazıları ise bunun yine de çok yanlış olduğunu, takım arkadaşı olduklarını nihayetinde sonunda belirttiler. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da Yağmur, Pınar, Asena ve Meryem dörtlüsünden bu hafta elenerek Türkiye'ye dönen isim Pınar olacak. Çünkü zaten başarı olarak biraz geride ve sakatlığı düelloda onun bayağı bir önüne geçti. İlk etapta Yağmur ve Meryem kendini elenmekten kurtuldu. Asena ve Pınar düellosunda ise elenen Pınar oldu. Arkadaşım sence Pınar elenmeyi hak etti mi yoksa Asena mı elenmeliydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.